Mitteki turuncunun tüm malzemelerine göz koysam ben turuncuya karşı ayıp etmiş olur muyum? Olmam. Olmam olmam. Olmam, bence olmam. Kanka olmaz. Kanka olmaz. Bunu içtim. Bak şimdi rakip kafayı yiyecek. Ben neredeyim? Hop bir dakika dur.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Bugün Bedwars'lara kaldığımız yerden çok eğlenceli bir şekilde devam ediyoruz kardeşlerim. Dünkü videoyu izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayın ki çok eğleneceksiniz o videoyu izlediğinizde. Baya güzel bir video olmuştu çünkü. Abi herif böyle hoplaya zıplaya hoplaya zıplaya geliyor vuruyordu, dedim ulan bunda bir gariplik var, ben bunu bir reportlayacağım. Bir reportladım, ban yedi anında, çok güzel oldu. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Canlı yayınlarımız falan çok eğlenceli olur. Canlı yayınlarımıza da gelirseniz efsane destek olmuş olursunuz. Oba. Gelişe bak, gelişe gelişe. Hareketlere bak, evet. Evet, işte bu kadar. Harika bir hareket, yandan vuruşlar, işte bu. Yes, işte bu kadar. Ne yaptın ya kardeş? Oha, niye bu kadar yükseldiniz ya beyefendi? Yani bak gelene kadar bir buçuk kalbim gitti. Olacak iş değil yani. Yaptığınız iş iş değil. Bu hiç oldu mu şimdi bu? Oldu mu? Olmadı yani. Anlatamıyorum işte. Tecrübe, disiplin, deneyim, at dediğim <laughs> zaman ben abi bu at nereden geliyor diye bana soruyorlar sürekli. Öyle yükselerek <laughs> high ground ele geçirerek bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ben de onları fakeliyorum. Rakibi fakelemek çok güzel bir şey ya. Gerçekten bayağı tatlı bir şey. Buralara geldim ve turuncu mide gitmiş. Al işte. Hem de öyle böyle değil. Bayağı bir uğraşacağız. Çok uğraştıracak bize. Yandık bittik kül olduk arkadaşlar. Al on bir on iki heh. Gelelim hemen buradan. Midde turuncu evet topluyor. Middeki turuncunun tüm malzemelerine göz koysam ben turuncuya karşı ayıp etmiş olur muyum? Olmam. Olmam olmam. Olmam, bence olmam. Kanka olmaz. Kanka olmaz. <laughs> Çok iyi olmadı mı? <laughs> Çok iyi olmadı mı? Abi bak, komşuma yaptım, bu şeye yaptım, ondan sonra turuncuya yaptım. Gerçekten çok tatlı ya. <laughs> Sonra diyorlar ki işte videoları niye bu kadar komik, niye bu kadar değişik başlıkları var. Çünkü rakiplerim hep değişik geliyor. Sanıyorlar ki Discord'dan çağırıyorum ben bu rakipleri. Evet, Discord'dan çağırıyorum zaten, yalan mı söyleyeceğiz? Discord'dan diyorum ki gelin noob numarası yapın. Ben de sizi keseyim ki insanlar beni pro sansın. Evet, ben böyle bir insanım. Vallahi bu teoriyi ortaya atanlar var arkadaşlar. Bunun geyiğini biz çok yapıyoruz. Özellikle yayınlarda falan çok yapıyoruz bunun geyiklerini. Şey diyorlar. Sen bu rakipleri e, Discord'dan çağırdın. Çok pis dalga geçiyoruz arkadaşlar. Acayip pis dalga geçiyoruz. Öyle böyle değil. Ama abi biz kırdık bu arada. beş, dört, üç, iki, bir. Pıtırt. <laughs> Sen bizi kırdın ha. Geldim ben buradan. Aha, arkamdan gelirse var ya Ender Pearl'ü laps diye atarım ha. Ya voidlamadı bu. Neden voidlamadı ki acaba? Kendine çok mu güveniyor ki? Voidlamadı. Bilmiyorum, emin değilim. Hop indim aşağıya. Kardeşlerim dikkatli olmalıyız. Vallahi rakip var ya böyle midi falan alırsa kötü olur bizim için. Hız iksirimizi ben bir içeyim. Hın, of be, üf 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 üf. Helal be, helal sana. <laughs> Cesur rakipmiş ya. Asla geri vites yapmadı. Kaldığımız yerden devam ki. <laughs> Devam ki, Bedwars ki, parçalıyoruz ki. Hadi bakalım ki. <laughs> Bayağıdır son önce girmiyordum. Herkese selam demiş. Aga be, aleyküm selam kardeşim benim ya. İnşallah sona kalırsın da hep beraber şöyle seninle bir P V P falan yaparız. Güzel olmuş vallahi. Son oyuncuya gelmene mutluluk, böyle centilmen oyunculara hasret kaldık da insan olaraktan biz. Çünkü genellikle e, şeyle Neandertallerle şey yapıyoruz, muhatap oluyoruz. Böyle primat ve Neandertallerle muhatap olduğumuz için e, senin gibi güzel insanları görmek güzel oldu yani. Ne yapıyorsun lan? Kardeşim altı elmayı yerken, bak altı elmayı yerken çok dikkatli olmalısın. <laughs> Hop böyle gel. Aa, on oldu, daha yeni on oldu ya. Hey bro, buradan bak, gördün mü bro? Bro, hey bro. Hey bro man. Bro, bro? Bro moment. Hop. Hop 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 hop. Bayağı bir eğleniriz kanka, güzel olur, gel. Gel. Bak gördün mü? <laughs> Ay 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 ay. Evet, ilk partta, pardon, ilk gelişimizde, ilk part değil. İlk gelişimizde güzel bir hata yaptık. Tatlı minik bir hatamızdı. O hatamızı telafi ettik. Hatasız tırırıp tırırıp kul olmaz. Ana. Benim düşmem kurallara aykırı arkadaşlar. Demek ki yaşlanıyorsun Erşen abi dediğinizi şu anda kulaklarımda duyar gibiyim şu anda. Ben yaşlanmadım kardeşim. Oyun bozuk. <laughs> Ben yaşlanmadım. Oyun bozuk. Görüyorsunuz yani. Blokları koymadı. İnadına blokları koymadı. Kırmızı geliyor lan. Aa kırmızı vay. Boşluğa düştü elendi. Aga be. Centilmen kardeşimiz boşluğa düşmesi de varmış. Neyse. Çılgın madenciyi bastım. Ben buradan mide gidiyorum. Vay be. E şu hem tahta kılıç artı keskinlik. Bahane bulsam mı acaba ya? Bir şey söyleyeyim mi? Benim bir, <laughs> benim bir oyunda iki defa düşmem gerçekten çok enteresan. Ulan ben koca yayında arkadaşlar, koskoca yayında ben bir defa düşmüyorum ya. Koskoca yayında bir defa düşmüyordum. Ne oldu bana? Hadi şimdi Mergen yorumlara gelecek, şey yapacak ya. Beni linçleyecek. Diyecek ki sen bridge yapmayı bilmiyorsun. Sen şöyle noobsun. Al işte Mergen'in ağzına da sakız olduk ya. Tüh. <laughs> Ben gidiyorum buradan base'ime. Alacağım diamond setimi, diamond kılıcımı, ender pearl'ümü falan. Hadi dur, iki pearl alacağım. Demir kılıç artı iki pearl bize yeterli kardeşim. Koruma keskinlik de yapmıyorum. Keskinliğim var zaten, koruma yapmayacağım. Arkadaşlar dün hani ben size demiştim ya arkadaşlar, TikTok'a geçeyim mi böyle saçım başımı yırtayım mı? <laughs> Ağır çekimde yürüyeyim falan deyip dalga geçmiştim yani böyle. Demişsiniz ki abi Allah korusun. <laughs> Seviyorum sizi gençler, sağ olun. Birisi de şey demiş. Abi yaşlı başlı adamsın, gözünü seveyim yapma. <laughs> Abi yaşlı başlı adamsın, gözünü seveyim. Bizi seviyorsan yapma. Teşekkür ederim kardeşim. Beni böyle <laughs> beni öyle gördüğün için teşekkür ederim. Sağ ol ya. Aa ne yapıyorsun? Oğlum o nasıl bir mantıksız atlayış? Fall damage diye bir şey var abi, bak yapmayın ya. Rakiplerimi gerçekten böyle mantıksız şeyler yapınca ben rakiplerim adına üzülüyorum. Bunu işte bak şimdi rakip kafayı yiyecek. Ben neredeyim? Hop bir dakika dur.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Arkadaşlar ilk parttaki tan ikinci parttaki pardon. İkinci parttaki Thunder Tayf bizlerle beraber yine. Adam adam aşağıda da alt F dört'ü havada koydu vallahi. İyi, yemin ediyorum bıktım usandım ya diye böyle. <laughs> Adam hook mu çekti, alt F dört mü attı, ne yaptıysa. Çok güzel yaptı vallahi. Bayağı bir güldük, <laughs> iyi oldu. Böyle bir final gerçekten kahkahaya boğuldum ya. Şimdi ben başlık falan çok kolay buluyorum arkadaşlar. Bu sayede başlığı çok kolay buluyorum. Hani bazen diyorlar ya böyle işte başlıkların niye böyle senin falan diye. Abi oyuncular enteresan hareketler yapıyorlar. Gerçekten çok garip hareketleri var insanların. <laughs> Yani ben de normal başlık atamıyorum ki. Oyuncular normal mi? Allah aşkına bir söyleyin ya. Oyuncular normal mi? Bakın şöyle bir etrafınıza bir bakın. Oyuncu aşağı böyle diye atlayıp havada hoop çekiyor, sonra yeni oyuna giriyor ve bir daha benimle denk geliyor. Evet, ben bu oyuncuları Discord'dan çağırıyorum. <laughs> Abi o çok güzel bir meme. O meme'i kullanalım. Canlı yayınlara gelin, o meme'i kullanalım arkadaşlar. Gerçekten çok tatlı bir meme. Buraları toparladıktan sonra ben bir base'e döneyim en iyisi. Arkadaşlar dayanamadım. Vallahi şurada bir yirmi dört saniye daha bekledim. Oraları aldım. Hadi bakalım dönüyorum bir de. Woo! Abi rakiplerimiz gerçekten çok tatlı. Çok seviyorum kendilerini. Yani böyle hareketler yaparak hem videoya eğlence katıyorlar, hem bana teaser çıkartıyorlar, hem de videoya böyle e, nasıl diyeyim, başlık bulmuş oluyor. Çok güzel oluyor. Her açıdan güzel. Başlık bulma konusunda hiç zorlanmıyorum ve gayet garip ve güzel başlıklarımız oluyor. Ya acaba ne oldu ya gene bu videoda <laughs> falan diye böyle geliyor izleyicilerimiz sağ olsunlar. Cırış bite yok gördüğümüz gibi. Cırış bite bizde olmaz kardeşim. Clickbait yapmaya ihtiyacımız yok ki arkadaşlar. Baksanıza Allah aşkına. Düşmeden bakın, düşmeden. Çünkü ikinci partta düşme haklarımı kullandım ben. Artık düşme olasılığımız sıfıra kadar indi. Çünkü neden biliyorsunuz ki? Yani bir profesyonel eşo sadece iki defa düşer. O bir de eskiden de iki oldu nedense. <laughs> Abi yaşlandın gözün seveyim TikTok'a geçme. <laughs> En çok ona güldüm dünya. Yorumları okuyorum, tamam mı? Abi gözünü seveyim. Bir de timeline vermişler. Tam o sözü söylediğim yerin timeline'ını vermişler. İşte atıyorum beşinci dakika, yedinci dakika, onuncu dakika artık kaçsa. Vermişler timeline. Abi gözünü seveyim yapma bak. <laughs> Yaşlı başlı adamsın abi, ağır çekimde yürüme. <laughs> Abi TikTok'a geçme gözünü seveyim falan. <laughs> Yok arkadaşlar şakasına diyorum tabii ki de ya. Yapmayın lütfen gözünü seveyim. Ee, şimdi ben buradan kime gitsem? Kırmızı düşmüş boşluğa. Kırmızıya doğru gidelim. Kırmızı şu tarafta. Hadi gidelim abi. Of.
Dün yorumlar okurken çok güldüm. Ay pardon, bugün yorumlar okurken çok güldüm. Siz bana bakmayın. Videonun atıldığı tarihe uygun bir cümle kurmaya çalışıyorum ama e, time şey oluyorum birazcık, böyle kafalar karışıyor. Eşdayım gerçekten yaşlanmışsın diyeceksiniz şu anda. Onu diyenleri kanaldan banlayacağım. <laughs> Ne oldu kardeşim, bak sizin base'in buraya kadar geldim ben, hiç karşılama falan da yok ya. Böyle bir şey olamaz abi. Karşılama falan hiç yok abi. Beni sevmiyor rakiplerim. Ben rakiplerime küseceğim bu arada gerçekten. İyi bir sürü de blok aldım yine. Koruma iki diamond setim abi. Turuncuyu kırdı. Turuncuyla P V P yapacaklar mı acaba? Yaptılar. Ben hızımı ve zıplamamı içiyorum. Gidiyorum kardeşim. Selamlar. Köylüden alışveriş yapıyor musunuz şu anda? Evet, köylüden alışveriş yapıyorsunuz. Ve kardeşlerim. Hop. Ya ne haber? İyidir Erşen abi. Senden ne haber? <laughs> Arkadaşlar üçüncü partta garip bir olay başımıza gelmedi gerçekten. Normal bir part geçirdik. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye bye.